Maç 90 dakika. Elbet biz de pozisyona gireceğiz.
Yapma lan yapma. Ne yapma lan ne yapma.
Ne yakışıklılar değil mi?
Halil Efe, senin oğlandan daha iyisini mi bulacaksın gari?
Ateşli vurup yaylaya gelmez.
Şimdi sen beni maymun mu diyorsun Halil?
Nasıl lan sen?
Bu sene ipli modeller daha revaçta. Buyurun bir de bunu deneyin.
Kadınlarla da gezen ben değil.
Ay, Bodrum'daki entellere benzediniz aynı.
Sen de kaşındın ama. Kıza öyle davranılır mı ya?
Hak etmedi mi?
Ha, o iki gerizekalı mı? Lütfen sevgilime gerizekalı deme.
Hani biraz cilveleşsek uzun zamandır olmuyor ya.
Yetti ama gari Halil Efe. Ha, sen Efe'ysen ben de Efe karısıyım.
Bu kim bu? Ne biçim rüya lan bu?
Baba Ocağı yeni bölümüyle Cuma akşamı Star'da.